Hayır, Rozier gibi oyuncun senin zaten oradaki en önemli hücum silahlarından bir tanesi.
Hem burada almadı. Çıkmamalı diyorsunuz.
Ofansif anlamda çoğu oyuncudan çok fazla katkı veriyor ofansif.
Bugün iyi miydi peki?
Ya bugün Beşiktaş takımı iyi değil. Bugün Beşiktaş takımı sezon başından beri belki ilk maç biraz sallandı oyun anlamında ama ilk defa ben bu kadar temposuz, yani vücut dilleri kötü, Nihat'ın söylediği gibi vitesi yükseltmeyen, oyunu karşıya yıkamayan. Ya ben mesela bugün çok beğendim İstanbulspor'u. Oyunun doğrularını oynamaya çalışan, doğruları yapmaya çalışan, topla beraber çıkmaya çalışan, daha çok pas yapan, daha isabetli pas yapan. Ya burada bahsettiğimiz takım yani dörtte buçuk kadar değildir. Yani dörtte birin buçuğu kadar değildir maliyet.
Hocam toplu oynamalar şu dakika itibariyle 50-50.
Yani onun için doğruları yapan bir İstanbulspor var. Eğer ki maç böyle biterse İstanbulspor'u çok tebrik etmek lazım. Çok iyi bir oyun oynadılar. Oynamaya çalıştılar. Elinden geleni yaptılar.
Bitti maç.
Yani burada tabii bazı şeyler de var pozisyonlarla ilgili.
Bitti karşılaşma, evet.
Offside'lar var, çalındı, çalınmadı. Bazı sıkıntılar. Yani Beşiktaş bugün istediği oyunu oynayamadı. Ama burada kime yazar, kime yazmaz bilmiyorum burada kaybedilen puanı ama yine oyuncu değişiklikleriyle alakalı Valerien Ismael bana göre ciddi bir sıkıntı yaratıyor. Yaratmaya da devam ediyor. Ve mesela Souza'yı bekliyordu herkes.
Oynadı.
Bugün yürüyecek hali yok. Ayakta duramıyor. Her pozisyonda faul, çok top kaybediyor. Yani bildiğimiz Souza'dan çok çok uzak bir Souza vardı bugün yani. Josef'in ilk defa bu kadar belki sakatlıklar, uzun zamandır oynamaması, maç temposundan çok uzak kalması sıkıntılı görünüyor ama bu milli takım arası ona da iyi gelecek diye düşünüyorum. Temposu çok düşük. İzlerken hepimiz skorda belki <laughs> yani ama yani kendileri yani Beşiktaş taraftarı bile sıkılmıştır yani.
Aynen. 150 tane kahve içtim ya ayılayım diye. Yo.
Bu kadar temposuz ama Beşiktaş'ın nasıl tempoyu yükselttiğini, nasıl rakip kaleye hızlı gidip tempoyu oraya kadar götürdüğünü, ilk yarıda üçer gol attığını bildiğimiz için ya bu temposuz oyun çok değişik, garip geliyor.
Görmüşken, gördükten sonra.
Ya da yorgun mu bu takım? Ne yaptı? Yani her hafta tek maç oynuyor. Nasıl bu kadar yorgun olur bu takım?